salam dostlar. Ay. <laughs> salam dostlar. Bu gün Roblox'da kim oynadım? Yanımda en yakın dostumda var. O da öldü desen. Çekirem videoyu çekirem. <laughs> salam biliyorum ben dedim. Onda çok eşyalar var. Ben de o kadar eşyalar yoktu yani. Yapıldan alıp. Ay hiç Video çekirim. Ha video çek çektim, o bilir dostlar. Ama biz videoyu başlattığım için öldü mü dostlar? Böyle şanssızlık olur. Bu nə? Şaxta baba, Şaxta baba gedib. Şaxta baba çoxdan da gedib. Eee, neçə nəfər qaldı indi? 1. 2 nəfər qaldı. Nördə oyun çox yaxşı xarakterlər. <laughs> Gəldik sadə. Of. Oh. Benim yani üstüme <laughs> Biz hmm. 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 Bu Yaş bu. bir zavallı seçeriz birimiz ev yoktu en iyi en şeye benzerdi ama heyeti de seviyorum dostlar haritada ha buradaymış selamun aleyküm 15 dk öf böyle şanssızlığı yoktu Hazır mı? Mansum. Yo. O dur Yirmi beş Ha. O değil. katil katil ben... Lan. <flatten> Tut <abonnemeni> Aylingaç Aylin rahmetli olacak biz. kız kız bu bu şey üç nefer onu seçti ha dört nefer bunu seçti bu arada ben çok bıçağım yoktu yakışık bıçaklarım yoktu yani dostlar e takas buldum. Olur oh, yok öyle. Ay dostum, ben şerefliyi de şey yakışı değil ha. Ben bir git. O da o, o, o. da. kim olduğum bilimce. Ha! <laughs> ha burada Bunlardan değil. Ay kurtum. Dostlar tanışmayın da şey olur ama. Alim ayyine bağ, ayyine bağ. Ali gazında. Ay ne bu? ay ne bu? Ali, orada ne geçsin. Niye orada geçsin. Hah, silahı ola bilmedi. <laughs> Olmayıp. Silahını <çim> alıp. <laughs> silahı alan şimdi dostlar. silah yoktu. <laughs> Ay öldü. Oh. Eh. Yakışı olmadı bela. <laughs> Dostum. <Dıştı. gülüyor> nedir bu? Kağıt nedir? Yukarı çıkma çalışır. <laughs> Ama çok yakışı edir oyunu. Yani yakışıdı ya yani oyunu oynamak. Al. hey. Hey. Hadi. Helikopter, helikopter. Dostlar biz sürümce adamı burada çıkıyorum. Hırı. <laughs> biz hırımçı adam olarak göylerde oturuyor. Hmm, bu sefer aileniz etkili Hamısı 3 oldu. Yo. Yeybolacaq, yeybolacaq. Yeybolacaq, yey də olacaq. İnşallah bunlar. Bu yaxşıdır çünki. Həli götdə. Hə bizim seçdiyimiz. Bilirdim o katildi. Hansı <laughs> katildi? Ay bu sen olmuştun Sorur ki mi? Oo. Ne rahmetli oldum. Uduz, kazandı o an ben uduzdum. Oo, ben öldüm ona göre. Anlamadım neyse. Kazandılar yine. F, yok, ben seçmiyorum. Men olsun. Al <laughs> <laughs> <Bir sessiz et. gülüyor> hansı seçeyim? Hırsız seç. Hansı? Hayır. Ben seçmedim. Buraya gireyim. Burada gizli yer var değil dostlar? Bakın burada gizli yer var dostlar. Aa, aa başım. A mən şiriftəbsəm <laughs> İnşallah Aylin qatil olar. İnşallah Aylin qatil olar. Aylin olmadı. Aylin mədiciydi. Oydu. şerifiydim. Ali. Ali. Keşke sen karakter olsaydın ben şerif olsaydım. <laughs> Nedir sen <sanas? gülüyor> Bu ne? Bele beleydi. <laughs> Biraz daha oynayalım. Ya, işte Değil mi? Şimdi dostlarım. İki nefer kalıp. <laughs> Oyunda iki nefer kalıp yani. Benim silahımı alıp görürsem almayayım. Masum kalıp. Hemen yerlerden getir. Hı. Ha biz hörümçe adam dostlar? E, ee, burada çıkmak olsaydı biz burada çıkardı ama ıı, çıkma izi yoktu. Bakın burada çıkabilir. Ama mı çıkar aslında? Ha ne var ki bunun çıkma? Ha çıkar yani? Biz hörümçe adam mı? Gel gel. Ay, ay gel. Helikopter. Ah. Oh. Helikopter, helikopter. Tepemde tullanma Aylin. Yine şerifim en iyiydim, yine ben uzustum. Aa, aa. <laughs> Ağırladı. Ha alıp. Aylin'de ne iyi yerde ölmüş. <laughs> evet, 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 evet. Oradadı. Dostlar o kırmızı işaret orada dedim belki diyemedi mi? Orada dedim belki. Oo.

8 nefer bunu seçti. Neçe oyunda normal. Aha, dostlar bir nefer bur buranı seçtiği, 8 nefer de buranı seçti. Kati <laughs> kati kati kati. Masum Mertesi verir Şerif silahını almaya. <laughs> Diyor burada dur. Katil olsun ben öldürer seni Ha Ha <laughs> dedir ki. Ben <laughs> ikimiz de katil değil. Ben katil değilim. Allah. Sen sen. Kaç sen sen. Sen de sen. Aylin. Aylin. Sen sen. Ben değil Aylin. Allah. Allah. Korktum. Çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. Anne nerede? Nerede? Ay ölebildim ölür. Ölebildim öldü. Öldürüyor herhalde. Hmm. Guess it Kim <kaç? Gülüyor> Ha. Bir sen şerif silahını alabilmedim. Burada böyle bir, bir şey var. Yazık adam bakak adam da o vurabilmiyor diye yani, iş çırışıran. ya da dostudur. ya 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 Oyun çok <çıkışık>, ya ya <laughs> Of. ya Biz ailenin veysiyle su yine menüzü sıra ucuza ra menüze diye fikirleştik içimizde teyze oyunuydu ama yine ucuza ruh Ber ya beraber kalalım ya da başka Vakt kutardı Gel lan. <laughs> Nasıl seçeyim? Bu. Hmm, tamam. Bu. Nasıl seçeyim? Metin Ferge yoktu. Eyb yoktu da. <laughs> sen değilsin de buradan girmeye yol vardı dostlar. Bir de bak vardı. Yine Şerif. Gel buraya gel. Oyunun Adam vurar. Bir oyunu başlıyor. diyen. Oo. Üç nefer en iyi şey öldü. Harladı. Aylin, Aylin, Aylin. Ha Aylin gitti. <laughs> Aylin ee, oyunda atıldı ya. Ne oldu? Ben de bir video sonuna gelmen lazım. Tekrardan gelirim. Neyse dostlar bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone ol, like atmayı unutmayın. Bay bay.